まだ揺れてる。うん。
JAPONYA'NIN AOMORİ açıklarında meydana gelen 7,5 büyüklüğündeki depremde en az 30 kişi yaralandı, bir konutta yangın çıktı. Başbakan Sanae Takaichi, bölge halkının bir hafta boyunca uyarıları dikkatle takip etmesini istedi. Japonya Afet Yönetimi Direktörü, yaşanan depremin daha büyük bir sarsıntının habercisi olabileceğini belirterek 8 ve üzeri deprem ihtimaline dikkat çekti. Direktör, halkın kişisel güvenlik önlemlerini aksatmaması gerektiğini vurguladı. Deprem sonrası verilen tsunami uyarısı ise sabah saatlerinde kaldırıldı. Bazı kıyılarda 70 santimetreye ulaşan dalgalar gözlendi.
あ、やばいやばいやばいやばい。やばいやばい。
Sarsıntı Aomori'den Hokkaido'ya kadar birçok bölgede şiddetli hissedilirken Tokyo'da kısa süreli paniğe yol açtı.